Duygunun gelişimi başlı başına bir mucizedir. Cinsellik başta olmak üzere canlılığın tüm özelliklerini bir düşünce biçimi olarak görmek önemlidir. Canlılığın kendisi bir anlamda öğrenme yetisidir. Oldukça metafizik karakter taşıyan ölümle yaşam arasındaki ilişkiyi insan toplumunda ele almak doğru bir yaklaşım olacaktır. Zevk ve acı duyguları hayvan canlılığında da kendisini hissettirir. Her iki his de yaşamın farkını hatırlatır. Ne kadar zevklenirse yaşam o kadar fark edilir ve benimsenir. Ne kadar acı duyulursa yine yaşam o kadar fark edilir ve bu sefer benimsenmez ve sürdürülmek istenmez. Her ikisi de öğrenmenin en etkili okullarıdır. Zevkin ve acının öğretici değeri yüksektir. Zevk büyük öğretir fakat uğruna her türlü çılgınlığa da yol açabilir. Acı yine büyük öğreticidir. Dolayısıyla yaşamın değerini güçlü takdirine yol açar. Zevkin sonu acıya oldukça yakınken acının sonunda da zevkli yaşamı yakalama şansı yüksektir. Yaşamlar kendi aralarındaki farkı daha iyi görmek, daha çok zevklenmek, acı çekmek biçimindeki öğrenmelerle ortaya koyarlar. Yaşamı sürdürme garantisi veren cinsel eylemdeki hazzı aşk olarak değerlendirmek büyük hatadır. Tersine cinsel eyleme dayalı haz aşkın inkarıdır. Cinsiyetçiliği kanser gibi çoğaltan kapitalist modernite aşk adı altında toplumu öldürmektedir. Gerçek aşk evrenin oluşum dilinden duyulan büyük heyecandır. Alemde her ne var ise aşk imiş, gerisi kıylu kal imiş sözü hakiki bir aşk yorumu olabilir. Aşk, cinsel hazın aşılmasına, daha doğrusu ahlaki bir varlık olan insanda özgürlük düzeyinin karşılıklı gelişimine bağlıdır. Cinsel şehvet, özgürlük yitimi ve maddi hareketsizlikle de bağlantılıdır. Sadece kadın ile erkek arasındaki aşkı değil, evrenin tüm unsurları arasındaki aşkı da oluşum ahengine bağlamak en doğrusudur.
Evlilikte güçlü cinsel dürtü ve güdüler olabilir. Bunlar normaldir. Bunları inkar edemeyiz. Cinsel güdüler doğaldır. Her insanda bulunur. Tehlikeli olan cinselliğin iktidarın objesi haline gelmesidir. Benim karşı olduğum husus da bu tecavüz kültürüdür. Evlilik öncesi ve hatta evlenildikten sonra birçok tecavüz vakası yaşanıyor. Aile içi şiddet boyutuyla olayı ele aldığımızda evlilik maskesi altında yapılan tecavüzler çok daha çirkindir. Genç kızları 60 yaşındaki adama veriyorlar. Bu zorbalık karşısında kız intihar ediyor. İstenmeyen evlilikler gerçekleştiriliyor. Hatta bazen para verip kadın alıyorlar. Yani resmen satın alıyorlar. Bu çok ahlaksızca ve çirkincedir. Mevcut cinsellik bir iktidardır. Şaha kalkmış erkekliktir. Hatta erkeği vahşileştiren bir hale getirmiştir. Sonuçta cinsellik ilişkisi erkek egemen topluma hizmet ediyor. Kaba, vahşileştiren, yok edici bir iktidar anlayışı ortaya çıkarmıştır. Hepsinin temelinde bu anlayış vardır. Namus cinayetleri, tecavüz kültürünün altında bu anlayış vardır. Ve anlayış değişmeden ne demokrasi ne de özgürlük sorunu çözümlenebilir.